Let's go, let's go. Haydi.
Daha var mı Hatice? Ay bakalım.
Bankomat işleydi mi?
Paralar oldu sekiz yüz, bankomat bayağı hızlı galiba. Var bir şeyler hızlı.
Bankomat.
Paralar oldu sekiz yüz göçek.
Haydi. Agam, agam, Ahmet agam, sen yoksun yanımda, kime dert yanam, eller yanam.
Nosi nosi.
Alo.
İzzet yarıyız.
İzzet burada.
Gel Nosi. Gel. Gel. Al. Al. Çek. Çek. Paralar sekiz yüzdü. Hadi bakalım Hatice daha çıkarayım galiba. Paralar oldu bin lira. Sağ olsunlar, var olsunlar. Hatice'yle Ahmet'te.
Sağ olun, var olun. Kesenize bereket. Emne, Emne. Başlasın gelmeye burtufçetleri hepsi yanıma. Ee? Naç yap edeceğiniz. Varmış bir ağlara akıdar aşağıları. O gelsin yanıma. Olsun siz diyorsunuz yabancı. Buyurun dansın ki alacağız sizi. Köçek onlara ettirin. Hadi aşağısı bakalım. Sen de benim gibi hiç durmayın, işten işe gidiyorsun, yanıma gel. Şimdi affedeceğiz Samu. Alatlarmışlar gitmeye var insan ve istiyorlar versinler dakikasını. on, yirmi, kırk, altmış, seksen. Yadi'nin hanesinden seksen lef para. Sağ olsunlar, var olsunlar. Mimi ile Mehmet Ali'den elli lef para. Sağ olsunlar, var olsunlar. Yapın bir köçek onlara bir defa. Gel, gelin buraya Mimi. Mimi. Sağ olun, var olun.
Hadi alalım biz kalabayız.
yirmi, kırk, altmış, seksen, yüz. Sakinle Namiye'den sağ olsunlar, var olsunlar. İvanço'yla Fatme'den elli para sağ olsunlar, var olsunlar. Köçek gelin bak kızlar, bir köçek oynayın hadi.
Hadi bakalım kocama başla bakalım şimdi. Aşağılasından altıdan yetmiş lev para. Yalnız bir karı. İş durmaya, işten işe gidiyor. Sağ olsun, var olsun. Kesesine bereket, köçek ona türü. Haydi köçek. Zeniye'yle İsmail'dan, Aku'dan, Aşalı'nın çocuğundan yüz lev para. Sağ olsun, var olsun. Söyle ablan köçe istiyor. Orkestra hangisini bir beğenirse. Affedeceğiniz azarcık herkesin gönlü olsun. Azarcık. Hanife'yle Paso'dan Tatar günden yüz lev para. Sağ olsunlar bu benzinostansiyadan iki. <laughs> Paso benzinostansiyadan bilesiniz. <laughs> Köçek onlara ötürü.
Hayır.
Şimdi bir çocuk geldi yanıma Akı'dan. Aşağıdanın çocuğu da galiba. En küçüğü. İkili veriye bana. Sağ olsun var olsun. Yüz lefti. Asiye'yle Hasan'dan yüz lev para. Sağ olsunlar var olsunlar. Köçek onlara ötürü.
Tek, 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 tek. Hadi kuleşke, papi kuleşkacığım gel yanıma. Ana bana vereyim beş lira para, sağ olsun var olsun benim kuleşkam. Yüz lira vereyim gitara istiyor. Bu kıza isteyip gitarayı dökesiniz. Ay seni göreyim papi. Ali haydi davay abla. Yüz lira bu kadarmış. Vermiyor. Ali, papi veri daha yüz lira. Paralar oluyor iki yüz lira parayla papiden. Soruyor sana hangi köçeği istiyor? Hızlı köçek. Davay benim kulegamla kuleşkama. Sağ olun, var olun ablacığım. Sırada Emo gelsin de çokolatlarmış Hanifi. Ay alayım onu birinci. elli lira para Sabri'yle Emo'dan. Sağ olsunlar, var olsunlar. Emo gel buraya bir köçek. Az yapıyız ama gene yapıyız, gel buraya.
Hadi Naburke gel yanıma. Hadi bakalım. yirmi, kırk, altmış, seksen, yüz. Arife'yle Ahmet'ten. Söyle bakayım hangi köşe. Ahmet söyle hangi köşe istiyorsun? Görmüyorum onu. Ankara'nın bağları. Sağ olun, var olun. Sağ olun, var olun. Sonra tançık oynayacağız. Haydi. Gelsinler yanıma. Emre'nin bırçetleri gelsin yanıma. Gelen unuttunuz. Buyurun gelin. Affedeceğiniz. Gene gene söylüyor. Kadir Aga söyle birinci ne isteyen yaptırayım senin gönlünü yapayım Kadir Aga. Final oluyor sen birinci bak istiyorsun ne istiyorsun. Kadir Çayı güzel bir şey ne olarsa olsun. Hadi hadi. Gel gel. Al al bas bas.
Hayır. Aman bey geliyor geliyor da mahalleli dolduran mahalleli tarikatı geliyor geliyor agam agam ablam ablam. Aman bey geliyor geliyor da mahalleli tarikatı mahalleli babayı.
Sağ olun var olun. Şadiye ablamdan Kadir Agam'dan yüz lev para, pensiye parası. Sağ olsunlar, var olsunlar. Keselerine bereket. Söyle lan köçe, mektep köçeyi mi istiyorsunuz, kaba zurna mı istiyorsunuz, ne yaptırayım size? Gitara.
Haydi süper orkestra. Saldır.
Affedeceğiniz herkese azarcık. Sonra gene yapacağım. Arayın büyük adam geldi yanıma. <laughs> Ahmet'le Fatme'den yüz lira para. Sağ olsunlar, var olsunlar. Söyleyin lan köçe istiyorsunuz. Az yapayım ama yapayım herkesin gönlünü. Divayı. Divayı yapın bu adama oynasın. Koca adama.
Е сутрин става като дива, нощем става по-игрива, дива е, красива е. Е сутрин става като дива, нощем става по-игрива, дива е, красива е, дива е, красива е. Дива е, красива е.
Sağ olun, var olun. Kadirço sen misin sırada abla? Hay bakalım. Kadirço'dan elli lira para. Sağ olsun, var olsun. Deli.